Merhaba çocuklar. Bugün sizinle Anneler Günü hediyesi yapacağız. Öncelikle tüm annelerimizin Anneler Günü'nü kutluyoruz. Bu etkinliğimizi Güney Taha ile birlikte yapacağız. Önce size malzemelerimizi tanıtmamız gerekiyor, tamam mı? Neler kullanacağız etkinliğimizde? Güney Taha, gösterir misin ne kullanacağımızı? Bir tane tabağa boşalttığımız biraz kırmızı boya. Evde bunların hepsi bulunması gerekiyor. Koklama. <laughs> Bir tane resminiz, Güney Taha'nın resmini kestik. Daha önceden hazırladık biz. Bir tane A4 kağıdı, siyah kalem ve tuvalet rulosu. Çok basit malzemelerle yapacağız çocuklar bunu. Öncelikle ne yapacağız? Öncelikle bunu yaparken bir büyüğünüzden yardım alabilirsiniz. Tuvalet rulosunu kalp şekline getireceğiz. Böyle buralardan bastıracağız. Bakın ben size şöyle gösteriyorum. Şöyle şöyle. Evet. Bakın tuvalet rulomuz bir kalp şekline dönüştü. Daha sonra bu tuvalet rulosunu boyaya bastıracağız.
Boyaya.
Bunu Güney Taha yapacak.
Bak.
Başlayabilirsin Güney Taha. Tamam, yeterli Güney Taha. Evet. Şimdi kalp şeklindekini al, tuvalet rulonu. Ne yapıyorduk?
Şuraya süslüyor.
Oraya süsleyeceksin. Tamam. Evet, çok güzel. Çok güzel Güney Taha. Aferin, devam et. Hı hı. Çok çok batırmana gerek yok, tamam mı Güney Taha? Evet. Hı hı. Hı hı. Evet.
Bitti.
Bitti. Teşekkür ediyorum Güney Taha.
Bu nasıl doğru?
Evet çocuklar, herkes bu aşamaya getirdikten sonra şimdi kalpli balonlarımıza siyah kalemli ipler çizip Güney Taha'nın elini birleştireceğim, tamam mı? Şimdi izleyin. Bir tane buraya. Evet. Bir tane buraya.
Evet çocuklar, biz etkinliğimizi tamamladık. İsterseniz siz de bizim gibi çerçeve yapabilirsiniz. Şimdi etkinlik yapma sırası sizde. Hepinize kolay gelsin. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.